Ekrem İmamoğlu'nun özel kalemiyim diyen İ B B, İ B B aracıyla arabada hamile eşim ve küçük bebeğimle bana saldıran bir adam arabanın içine kaya attı. Kayayı görüyorsunuz. Aynen arabanın hali budur. Trafikte gelip arabaya defalarca tekme attı ve arabada bebeğim varken burada ben Ekrem İmamoğlu'nun özel kalemiyim diyen bir adam. Canımız tehlikede. Arabanın her yerine vurdu. Yanında genç bir bayan. otuz dört E S G otuz dört E S Y sıfır on sekiz plakalı İ B B hizmet aracı. Videolarını da çektim. Kağıthane İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün orada. Ben İmamoğlu'nun özel kalemiyim diyen bir adam. Bakın arabada, arabada küçük bebeğim, hamile eşim. Bakın. Ekrem İmamoğlu'nun özel kalemiyim. Seni öldüreceğim, senin hayatın bitti diyen bir adam.